Herkese tekrardan selamlar değerli dostlar. Yeni bir personel alımı ilanımıza hoş geldiniz. Bu personel alımı ilanımızı Kütahya Dumlupınar Üniversitesi gerçekleştiriyor değerli dostlar. Birçok farklı branşta, birçok farklı öğrenim düzeyinde alım var değerli dostlar. Ee, buradaki şartları taşıyorsanız lütfen e, başvuru yapmayı ihmal etmeyin. Ben birazdan detaylarına ineceğim ama ondan önce eğer bu e, şartları siz taşıyorsanız e, lütfen başvurmayı dediğim gibi ihmal etmeyin. Taşımıyorsanız da akrabanıza, eşinize, dostunuza, arkadaşınıza e, paylaşmayı da ihmal etmeyin değerli dostlar. Şimdi isterseniz hemen ilanımızın içeriğine geçecek olursak, e, iki spor uzmanı alınacak değerli dostlar. Buradaki genellikle yaş şartı otuz beş ve puan şartı da yetmiş e, olarak baz alınmış değerli dostlar. Bir tane diyetisyen, bir programcı, bunlar lisans düzeyinde tabii ki. Tekniker olarak ön lisans düzeyinde bir personel alımı var değerli dostlar. Ee, tabii buradaki şartları da taşıyor olması gerekiyor. Bilgisayar teknikeri olarak. Teknisyen olarak değerli dostlar lise düzeyinde K P S S e, P doksan dört e, puan türü üzerinden bir personel alımı var. Tabii ilgili bölümlerden de mezun olmanız gerekiyor. Koruma ve güvenlik görevlisi olarak lise düzeyinde üç personel alımı var değerli dostlar. Bunlar erkek olarak alınacak. Büro personeli olarak birçok farklı bölüm şartı var burada. Çizgi film ve animasyon olarak iki personel alımı gerçekleştirilecek. Buradaki dediğimiz gibi otuz beş yaş şartı ve puan olarak da yetmiş puanı baz almış. Yine diğer bir büro personeli alım ilanımızda E, radyo ve televizyon, sinema gibi bölümlerden mezun olmanız, M E B onaylı spikerlik veya diksiyon eğitimi almış ve bunu belgelendirmiş olmanız gerekiyor. E, büro personel olarak yine devam edecek olursak lisans düzeyinde on bir personel alımı var. Burada herhangi bir büro, e, herhangi bir lisans programından mezun olsanız buraya başvurabiliyorsunuz bu kısma değerli dostlar. E, yani buradaki e, büro personeli E, alımına herkes başvurabilir. yetmiş puanı alan otuz beş yaşını aşmamış e, lisans düzeyinde mezun olan kişiler değerli dostlar. Onun dışında beş e, personel alımı daha var. Muhasebe ve finans gibi bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Ön lisans düzeyinde iki personel alımı var. Adalet veya hukuk e, büro yönetimi gibi e, bölümlerden mezun olmanız gerekiyor. Yine burada E, puan şartı değişik değerli dostlar. Buradaki altmış baz alınmış e, minimum puan.
Yine büro personeli olarak ön lisans düzeyinde on personel alımı var değerli dostlar. Ee, buradaki de puanımız altmış e, puan. Büro yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi bölümlerden mezun olmuş olmanız gerekiyor. Destek personeli bakım onarım e, havuz operatörü olarak erkeklerden bir personel alımı var değerli dostlar. E, lise düzeyinde. Destek yine destek personeli olarak şoför e, bir erkek personel alımı gerçekleştirilecek. Bu da yine lise düzeyinde olacak değerli dostlar. E, temizlik personeli dört personel alımı gerçekleştirilecek. Buradaki e, M E P onaylı hijyen belgesine, sertifikasına sahip olmanız da gerekiyor. Kaloriferci olarak erkekler arasından üç personel alımı var lise düzeyinde. Ee, yine şoför olarak erkekler arasında altı personel alımı var. Ee, onun dışında basit e, bakım, boyacı e, erkekler arasından değerli dostlar e, lise düzeyinde bir personel alımı olacak. Genel e, şartlar klasik değerli dostlar: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız, kamu haklarından mahrum bulunmamanız, bulunmamanız, tercih edilebilecek pozisyonun e, karşısında e, alan şartlarını taşıyor olmanız, K P S S puan türünüzün bulunması, e, bazı yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik yaşlığı almıyor olmanız gerekiyor. E, gibi standart buradaki e, şartlar değerli dostlar. E, başvuru yeri şekline gelecek olursak, e, zaten başvuru yeri ve adresi burada belirtilmiş değerli dostlar. Kütahya'nın e, Kütahya Üniversitesi'nin adresi verilmiş. Başvuru tarihleri e, ilanın yayımlandığı günden itibaren on beş gün değerli dostlar. Bu ilan bir hafta önce geldi. Toplamda e, burada on gün bir süremiz olacak. E, bugün ayın on üçü e, değerli dostlar, ona göre başvurularınızı yapmanızda yarar var. E, müracaat, müracaat için istenen belgeler kısmı burada. E, sonuç belgesi, başvuru formu üniversiteden alınacak değerli dostlar. Üniversitenin sitesinden alınacak bu. Diploma fotokopisi, nüfus cüzdanı, fotoğraf, e, erkek adaylar için askerlik durum belgesi, adli sicil kaydı, ehliyet istenen pozisyonlar için, e, destek personel şoför ilanı için S R C iki belgesi gibi e, belgelerinizin olması gerekiyor değerli dostlar. Başvuruların değerlendirilmesi ve yerleştirme sonuçlarının duyurulması, ilan edilen pozisyon sayısı kadar asil ve iki katı kadar yedek e, kazanan adayların listesi, atanmaya hak kazanan adaylardan istenecek belgeler ve diğer hususlar e, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nin e, internet sitesinde yayınlanacak. Kazanan adayların adresine tebligat yapılmayacak değerli dostlar. İlan edilen boş pozisyon adedi kadar aday ataması yapılacak. Son adayların puanı eşit olması halinde de mezuniyet tarihi önce olan, bunun dışı, bunun da eşit olması halinde doğum tarihi büyük olan adaya öncelik tanınacak değerli dostlar. E, lütfen e, bu videomuzu yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı da ihmal etmeyin. Yeni bir personel alım ilanında görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.